Bakara 269 Kırık Meal. Yu'ti verir neyi? El hikmete hikmeti kime men? O kimseye ki yeşâ'u diliyor ve men ve her kim yu'te verilir. Yani Allah ona verir. Neyi? El hikmete hikmeti. Faqad utiye muhakkak o verilmiştir. Yani Allah ona vermiştir. Neyi? Hayran bir hayır ki kesiran çok. Ve ma yezzekkaru ve iyice düşünmez. İlla ülül elbab. Ancak halis akıl sahipleri müstesna. Yani bu ayetleri ancak vehmin ve nefse uymanın bulaşıklıklarından kurtulmuş, kendilerine hikmet verilmiş kişiler düşünebilir. Yu'til hikmete men yeşâ'u ve men yu'tel hikmete faqad utiye hayran kesira ve ma yezzekkaru illa ülül elbab. Allah hikmeti dilediğine verir. Kendisine hikmet verilmiş olan bir kimseye ise muhakkak ki çok hayır verilmiştir. Ve bunu ancak halis akıl sahipleri, temiz bir düşünceye, münevver bir ruha sahip olan zatlar düşünebilir.